Merhaba arkadaşlar, efootball yirmi dört para hilesiyle tekrar karşınızdayım. Tekrar dedim çünkü hala hile bilmeyenler olabilir. Hala hile yapamayanlar var. Bir kısmı doğrulamayı yapamamış. O yüzden tekrardan efootball yirmi dört para hilesi videosunu sizlerle şu anda paylaşıyorum. Artık bu video tamamen güncel şekilde hiç sorun çıkartmadan yüzde yüz olarak çalışmaktadır. Hiçbir problem yaşamayacağınızdan, hile yapabileceğinizden emin olabilirsiniz. Şimdi gelin en güncel ücretsiz efootball yirmi dört para hilesi nasıl yapılır bu videoda size anlatmaya başlayayım. Görüldüğü gibi dokuz yüz yetmiş coins'imiz var. Artık her şeyi net bir şekilde göstereceğim. Coinslerimiz hesabımıza yüklenecek. Bu coinsleri beraber harcayacağız. Size kanıtlı bir şekilde göstereceğim bunu ve hileyi nasıl yapıldığını en kolay dille size anlatacağım. Tek yapmanız gereken videoyu dikkatlice izleyip benimle beraber bütün adımları uygulamak. Şimdi efootball yirmi dört para hilesi sitesine gidelim. Videonun açıklama kısmındaki linkten sitemize gidelim. Videonun açıklama kısmındaki linke tıklayın ya da şu anda videonun herhangi bir bölümünde hilenin adresi yazıyor. Bu adresi adres çubuğunuza yazın ve siteye gelin. Şimdi ilk adım siteye geldik. İkinci adım hesap adı mail kısmına hesabınızın, takımınızın ismini yazın. Oyun oynadığınız Google Play Store mailde yazabilirsiniz ya da takım ismi de yazabilirsiniz. Ben takım ismimi yazıyorum. Coins paketi kısmından istediğiniz paketi seçin. Tabii ki de her zamanki gibi en yükseği seçiyorum. Siz de seçin ve başlat butonuna tıklayın. Arkadaşlar videoyu izlemeye devam edin. Sakın atlamayın. En sonunda da sizlerle beraber bu coinsleri harcayacağım. Bazı arkadaşlar niye videoyu önceki videoda yakınlaştırdım sormuşlar. Daha iyi görebilmeniz için yapmıştım. Bu video daha iyi olacak. O yüzden tekrardan bu videoyu çekme kararı aldım. Hiç yakınlaştırma yapmadan her şeyi gözünüzün önünde yapacağım. Siz de yapacaksınız. Hilenin çalıştığından yüzde yüz emin olabilirsiniz. En sonunda zaten bunu göreceksiniz. Siz kendiniz yaparak bunu kanıtlayacaksınız. Yorumlarda lütfen bana da yapın diye yazmayın. Herkes hile arkadaşlar kendine yapıyor. Burada kimse kimseye hile yapmaz. Şimdi her zamanki gibi doğrulamayı yapalım. Doğrulama artık daha stabil, daha iyi şekilde çalışıyor. Daha kolay. Doğrula butonuna basıyoruz. Bu yeşil renkte doğrula butonuna tıklıyoruz. Doğrulama yaptıktan sonra arkadaşlar coinsler direkt hesabımıza gelecek. Telefon doğrulaması normal bir telefon doğrulaması. Kendimizi karşı tarafa doğrulatmamız için yaptığımız bir doğrulama. Her zamanki gibi.
Hem burada hem de size gelecek olan S M S'te bir ücretten söz edilir arkadaşlar. Hemen bu konuya açıklık getireyim. Bu ücret hat yurt dışına ait olan kullanıcılardan vergi olarak alınıyor. Sizin hattınız Turkcell, Türk Telekom, Vodafone'sa hiçbir işlem ücreti alınmıyor. Alınsaydı bırakın bu videoyu çekmeyi YouTube'a yüklemezdim, yükleyemezdim bile. Belki bu videoda benim sesimi ilk kez duyuyor olabilirsiniz. Güvenmeniz için size şunun sözünü verebilirim. Yemin ederim hattınız Turkcell, Türk Telekom, Vodafone'da hiçbir ücret alınmıyor arkadaşlar. Bakın yemin de ettim. Artık yapması size kalmış ama şurası yüzde yüz kesin. Telefon doğrulamasını yaptıktan sonra coinsler direkt hesabımıza gelecek. Zaten bunu hem siz hem de birlikte göreceğiz. Şimdi telefon numaramı buraya yazıyorum arkadaşlar. Başında sıfır olmadan yazın. Bunu da söyleyeyim çünkü çoğu arkadaş buraya sıfır yazmış, yapamamış. Bunu da söyleyeyim. Başında sıfır olmadan yazdım ve yeşil renkte devam et butonuna tıkladım. Siz de tıklayın ve böyle bir sayfa geldi. Bu sayfanın rengi sizde farklı olabilir ama mantık aynı arkadaşlar. Buton ismi ödemeyi tamamla, devam et, bendeki gibi satın al yazabilir. Bu satın al butonunu aldırış etmeyin. Buradaki ücreti de aldırış etmeyin. Çünkü bizim hattımız Turkcell, Türk Telekom, Vodafone, hatta Bimcell olduğu müddetçe yemin ederim arkadaşlar ücret alınmıyor. Bunu size sözünü verdim. Bu ücret sadece hat yurt dışına ait olan kullanıcıları ilgilendiriyor. Telefonumuza gelecek olan dört tane kodu bekliyoruz. Geldi arkadaşlar. Telefonuma gelen dört tane kodu buraya giriyorum. Ardından alttaki satın al butonuna tıklıyorum. Siz de telefonunuza gelecek olan kodu buradaki dört taneli alana girin ve alttaki butona tıklayın. Butonun ismi sizde farklı olabilir. Ben de satın al yazıyor. Butonun ismini aldırış etmeyin. Ne olduğu önemli değil. Biz burada doğrulamayı yapıyoruz. Satın al butonuna tıkladım. Ve satın al butonuna tıkladıktan sonra arkadaşlar sizin de karşınıza böyle bir sayfa gelecek. Ücretsiz olarak telefon doğrulamasını artık yaptık. Tebrikler yazıyor. Telefon doğrulamanız ücretsiz tamamlandı. I D İzmir Spor Coins beş bin yedi yüz, Hat Vodafone ücret sıfır. Altta da hattınız Turkcell, Türk Telekom, Vodafone ise hiçbir ücret alınmaz. Bahsi geçen ücret sadece hat yurt dışına ait olan kullanıcılardan vergi olarak alınır yazılmış. Aynen arkadaşlar, benim size söylediğim gibi burada bir özetlenmiş. Hileyi ilk kez yaparken telefon doğrulamasında korkmanız gayet normal. Ben de ilk defa yaparken ben de korkmuştum ama bu bir defaya mahsus bir şey arkadaşlar. Bir defaya mahsus telefon doğrulamasını ücretsiz olarak yapın. Ücret alınmadığından yüzde yüz emin olun. Bunun size sözünü verdim. Hileyi yapan birçok kullanıcı var. Şu ana kadar kimseden herhangi bir ücret alınmadı, alınmayacaktır da. Oradaki ücret sadece hat yurt dışına ait olan kullanıcılardan vergi olarak alınıyor. Bir defaya mahsus telefon doğrulamasını yapın. Risk alın, korkmayın. Çünkü bu hileyi sadece risk alıp cesur olabilenler yapacak.
Ben cesur oldum, yaptım, size de anlattım. Siz de yaptıysanız bu oyuna bir bakalım. İstediğimiz beş bin yedi yüz gelmiş mi arkadaşlar? Gelin hep beraber görelim, bakalım. Oyunu açıyorum. Ve gördüğünüz gibi beş bin yedi yüz coins'imiz hesabımıza yüklenmiş ve altı bin altı yüz yetmiş coins'imiz olmuş. Şimdi hiç yakınlaştırma vesaire yapmadan önceki videoda yakınlaştırma yaptığım için bazı eleştirilerde bulunmuşsunuz. Haklısınız, ben sadece daha iyi görebilmeniz için yakınlaştırma yapmıştım. Bu videoda yakınlaştırma yok. Her şey normal şekilde ilerleyecek ve bu coinsleri şu anda harcayacağız. Mağazaya geleyim. Buradan ne alabiliriz? Paketler. Şu formadan alalım. Aldık. Bakın. Gördünüz. Ondan sonra şu formadan daha alalım. Aldık. Gördünüz. Herhangi bir oynama montaj yok. Her şey arkadaşlar gözünüzün önünde oluyor. Siz eleştirmişsiniz. Bu videoda hiçbir yakınlaştırma yapmadan harcamamızı yapıyoruz. Şundan alayım. Tabii ki siz hile yaptıktan sonra bu coinsleri daha iyi bir şekilde harcarsınız. Ben oyunu bilmediğim için <laughs> önüme geleni şu anda alıyorum. Almaya çalışıyorum hatta, çok bir şey alamadım. bin beş yüz coins harcadık. Arkadaşlar harcayabildiğim kadar harcadım. Kusura bakmayın, çok iyi bir şekilde harcadığımı düşünmüyorum. Söylediğim gibi siz eminim daha iyi harcarsanız, daha iyi değerlendirirsiniz bu hesabınıza gelecek olan coinsleri. Ben yaklaşık bin beş yüz coins harcadım. Her şey ortada arkadaşlar. Burada artık videoyu sonlandırıyorum. Her şey ortada. Daha fazla anlatacak bir şey yok. Telefon doğrulamasını ücretsiz olarak yaptık ve istediğimiz beş bin yedi yüz coins hesabımıza direkt anında yüklendi arkadaşlar. Hile yapmaktan korkmayın, doğrulamayı yapın ve coinsler hesapta gördüğünüz gibi. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bay bay.